Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Ben bugün camın önündeki gelişen menekşelerimi, bütün menekşelerimi göstereceğim. L E D ışığın altındaki menekşelerim hariç. Bunlar bu köşeyi çok sevdiler. O yüzden size bir göstermek istedim. Videosunu çekmek istedim daha doğrusu. Buraya, bu köşeyi çok sevdi. Sabah saat dokuza kadar güneş alıyor burası. Kışın hiç almıyor. Şöyle göstereyim ben size. Şu menekşemin güzelliğine. Biraz susuz kalmış bu. Bugün fark ettim. Biraz böyle yaprakları yumuşamış. Birden su vermedim. Birden su verirsem kök çürümesi yaşarız. Çok az su fısfısladım tabanına. Biraz alışacak kökler. Daha sonra e, tekrar bir daha su vereceğim. Birden su vermeyin arkadaşlar. Menekşeniz susadığında. E, az az verin. Kökler suya alışsın. Bu çok önemli. Yoksa kök çürümesi yaşarsınız. Burada da güzel bir mor bir menekşem var. Açmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Bunun rengi çok farklı. Bu normal menekşelerimden. Bunu daha önce videosunu çektim. Ee, üç tane me-, trail menekşeyi aynı yere alacağımı söylemiştim size. Ee, geçen hafta aldım bunu. Şu güzelliklere bir bakar mısınız? Bu yeri de çok sevdiler. Bu çimera kızımın aldığı söylemiştim daha önce. Şuradaki menekşeyi de kızım anneler gününde almış göndermiş. Şimdi onu göstereceğim size. Sırayla gidelim. Arkadaşlar şurada bir menekşem vardı benim. Ama öldü ölecek derken böyle kendi kendine canlanmaya başladı. Daha önce söylemiştim size. Şöyle eğer ölmeye yana şey yüz tuttuğu zaman bir köşeye bırakın, çok hafif de su verin. O orada canlanıyor. Bu da öyle canlanan menekşelerimden. Bunun çiçekleri o kadar büyüktü ki şimdi biraz canlandığı için, daha yeni yeni kendine geldiği için küçük. Bu menekşem de bu, bu kez biraz böyle beyaz çizgi vererek kendini göstermeye çalışıyor. Burada trail bir menekşem var. Arkadaşımın gönderdiği, çok değerli arkadaşımın gönderdiği bir trail menekşe. Bunu da kızım bu şuradaki traille beraber anneler gününde göndermiş bana. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Bir sürü tomurcuk var üzerinde. Şöyle döndürürsem daha güzel göreceksiniz. Harika gelişim gösterdi. Kızım kadar da güzel. Allah'ım herkesin evladını herkese bağışlasın. Arkadaşlar şurada bir potosum var. E, suyun içinde bu da. Bu da kendi kendine burada güzelleşmeye çalışıyor. Bu, bunu Hollanda'dan aldığım bir ayakkabı. İçine su koydum. Potos çiçeğini de koydum içine. Gayet güzel gelişiyor. Ben kopan çiçekleri atamadığım için böyle yerlere koyuyorum. Altına da biraz su verince harika gelişim gösteriyor. Şimdi camın önündeki menekşelere geçelim. Şu güzelliklere bir bakın arkadaşlar. Bu da açmak üzere. Merak ediyorum nasıl açacak. Bu menekşelerim harika. Çiçek açmak üzere bu da. Tomurcuğu var tabanında ama merakla bekliyorum. Artık unuttum hangisi nasıl bir renk. Şu güzelliğe bakın. Şimdi de artık arkadaşlar sıcaktan korumaya çalışıyorum menekşelerimi. Havalar o kadar sıcak oldu ki hele Bursa'da birden ısındı. Ne kadar güzel rengi. Bu menekşem de açmak üzere. Şöyle göstereceğim size tomurcuğunu. Orada bir tomurcuğu var. Bunlar da tohumdan yetiştirdiğim menekşelerim. E, fitili sulamaya koymadan normal camın önünde yetiştirdiğim menekşelerim. Bu biraz sarardı. Şimdi vitamin veriyorum. Biraz biraz düzelmeye başladı. İnşallah güzel gösterebiliyorumdur. Bunlar harika gelişim gösterdiler. Burayı çok sevdiler. Çok hafif güneş aldığı için zannediyorum. Yıl boyu tabii güneş görmüyorlar. Kışın hiç güneş almadıkları için böyle güneşi gördüklerinde çok seviniyorlar. Burada benim yeşil saksılarım var. Onları. Şurada beyaz bir menekşem açıyor. Büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum o menekşemin açmasını.
Çok güzel gelişim gösterdiler. Burada da bir menekşem daha var. Böyle biraz yani öleyim mi ölmeyeyim mi arasında gezen bir menekşe. İnşallah düzelecek bu da. Bu çok canlı bir menekşem. Morla beyaz karışık bir menekşem bu. Böyle sabırsızlıkla çiçek açmasını beklediğim bir menekşem. Çünkü onun rengini çok seviyordum. Etrafları böyle morlu. Daha doğrusu ortası morlu, kenarları böyle açık, beyaz. Burada da güzel gelişen menekşelerim. Bu da işte dediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi ölmekte olan, ölmek üzere olan bir menekşemdi. Bir kenara bıraktım. Biraz biraz böyle e, ortasından güzellikler çıkarmaya başladı. Çok sevindim. Bunu yeni diktim arkadaşlar. Biraz böyle keyfi kaçık. Seraya da koyamıyorum. Çünkü seraya koysam bu kez sıcaktan ölecekler. Bu özel tür bir menekşe. Size bol tomurcuğu vardı. Daha önce görmüştüm. Onu göstermek istiyorum ama bakın şurada merakla bekliyorum çiçek açmasını. Şurada fanusun içinde, daha doğrusu leğenin içine diktiğim menekşelerim vardı. on beş gün önce dikmiştim biliyorsunuz arkadaşlar bunları. Ne kadar güzel geliştiler. Hepsi de özel türdü bunların. Dediğim, demin de söylediğim gibi bu burayı çok sevdiler bu camı. Sanki hepsini buraya getireceğim. Artık bunları böyle kapalı kaptan almam gerekiyor. Çünkü çok sıcaklarda erirler bunlar. Bunu yeni dikmiştim daha. Şöyle tarihini bir bakayım isterseniz. Özel tür. on dört beş, yani beşinci ayın on dördünde, Mayıs'ın on dördünde dikmişim.
Harika gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. İnşallah bu yaz öldürmem. Daha doğrusu sıcaklardan öldürmem. Çok gözüm gibi bakıyorum menekşelerime. İnşallah hepsi de güzel olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.